Merhabalar arkadaşlar. Ben Back Hacking kanalından Red Cyber. Arkadaşlar, bugün sizlerle en, e, en merak edilen Anonymous O S serisi, serisi olan işletim sistemini kuracağız. Anonymous işletim sistemini kuracağız arkadaşlar. İlk önce VMware Workstation'ı kurun bilgisayarınıza. Sonra Create a New Virtual Machine. Create a, a New Virtual Machine dedikten sonra buradan Typical seçerseniz o kendi ayarlarıyla kurar. Buradan Custom seçeceksiniz. Next diyeceksiniz. Workstation diyeceksiniz. İşte buradan Installer Disk, Image File, I S O diyeceksiniz. Browse'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar, internetten e, bu Anonymous O S'yi aratabilirsiniz. Anonymous O S nokta I S O'yu I S O şeklinde olacak şekilde burada aç deyin arkadaşlar. Sonra uyarı veriyor. Siz bunu geçin. Neyse, next deyin arkadaşlar. Buradan Linux aynı şekilde. Ee, buradan ne yapabilirsiniz? altmış dört bit kernel'i seçebilirsiniz. Benimki altmış dört bit mesela. Ee, virtual makineye Back Hacking yazıyorum mesela. Ee, back hacking'i kabul etmedi. Şöyle deneyelim. Back Hacking dedikten sonra next diyoruz. Gene olmuyor. O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Buraya bir saniye, hemen geri gelelim. Buraya ne diyelim? System diyelim arkadaşlar. System dedikten sonra next diyorsunuz. Bunların ayarlarına çok dokunmayın arkadaşlar. Ee, RAM'i de bir gigabayt yapın. Tavsiyem odur. bir gigabayt yaptıktan sonra next diyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen köprüsel bağlantıyı seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan bunu seçtikten sonra bunu tıklıyorsunuz. Next diyorsunuz. Create a new virtual disk diyorsunuz. Buna bunu diyorsunuz. Bunu oynamanıza gerek var mı? Buradan yirmi gigabayt yaparsınız arkadaşlar. İşte yirmi gigabayt yaptıktan sonra devam dersiniz arkadaşlar. Sistemi kurayım mı diyor. Ben de kur dedim. Kur dedikten sonra next diyorsunuz. Hemen bu şekilde oluyor. Finish diyorsunuz arkadaşlar. Ve kurulum gerçekleştiriliyor. Biraz bekliyoruz. Arkadaşlar, o gerçekleştirirken ben biraz durdurayım. Sonra gene geleceğim.
Bu e, diski yarattıktan sonra hemen geleceğim arkadaşlar. Kurulum işlemine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, e, sistem şu an kendini hazır etmiş. Arkadaşlar şu an kuruluma geçiyoruz. Hemen size e, kurulumdan hemen bahsedeceğim arkadaşlar. Live canlı demek arkadaşlar. Bunu bilmiyorum. Ama sanırsam grafik modu tıklayacağız. Bakalım. Ee, evet, grafik modu tıklıyoruz arkadaşlar. Güvenli grafik mod çalışıyor durumda şu an arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyor. Hemen kurulumumuza geçelim. Bu videoyu da daha sonra sonlandıralım. İlk eğitim videomuzu çekmiş olalım. Arkadaşlar Back Hacking kanalına da abone olmayı unutmayın. Ee, kurulum başlayacak şimdi arkadaşlar. Kurulum başlayana kadar ben de bir yere gidip geliyorum arkadaşlar. Sakın buradan ayrılmayın. Ee, evet arkadaşlar, geldik. Şimdi e, bu Anonymous'un parolası Anon'dur arkadaşlar. Anon yazıyorsunuz. Enter'a tıklıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Kurulum bu kadar basit. Ama şimdi size ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Hemen sistem gelsin. Size bir ayarlarını göstereyim. Sonra kurulumu kapatalım. Arkadaşlar gerçek sistemi budur. Anonymous'un. Ee, ben size şimdi burada ne göstereceğim biliyor musunuz? Ee, arkadaşlar şimdi burada klavye ayarları var. Türkçe seçeceğiz biz. Arkadaşlar hemen buradan e, klavye ayarlarına girelim. Dur, yanlış yaptık arkadaşlar. Ee, şuradan System'dan Keyboard'a giriyorsunuz arkadaşlar. Keyboard'dan e, şu şunu ilk önce şuradan dil ekliyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen Türkiye'yi bulalım.
Türkiye'yi bulalım. Neredeymiş Türkiye? Türkiye, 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 Türkiye. Evet, Türkiye burada arkadaşlar. Turkish arkadaşlar, onu karıştırmıyorsunuz. Burada da Türkiye'yi seçiyoruz. Hemen arkadaşlar hızlı hızlı yapacağız. Sonra ben size birkaç şeyleri göstereceğim. Bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar bunu buradan E'de tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bunu Move Up diyerek yukarı taşıyorsunuz. Şunu Remove'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Ee, diğer ayarlarına dokunmanıza gerek yok. Buradan Close diyorsunuz. Arkadaşlar şimdi size hemen bunun kısa bir tanıtımını yapayım. Sonra video, videoyu durdurayım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir, bildiğiniz gibi e, Anonymous'u zaten e, Anonymous'u zaten tanıyorsunuz arkadaşlar. E, bu Anonymous'un yaptığı e, bir hack işletim sistemidir. E, Ubuntu üzerine kurulmuş. Burada Firefox var arkadaşlar. Bunu da herkes biliyor sanırsam. Arkadaşlar şimdi size uygulamalarını göstereceğim. Anonymous işte bu tür uygulamalar kullanılıyor. Mesela Havish çok ünlüdür. S, S Q L Position. Bunların hepsinin zamanı geldiğinde size göstereceğim arkadaşlar ders niteliğinde. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar hemen isterseniz bir de update yapalım. Apt apt get update yazdıktan sonra arkadaşlar ee, internet mi yok burada, ne var? Dur bakalım. Dur. Sistemin ayarlarına bir bakalım hemen arkadaşlar. İnterneti yanlış mı kurduk? Hemen bir bakacağız. E, otomatik tabii ki doğru kurmuşuz. Onda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şuralardan interneti kontrol edelim. İnternet bağlantısı geldi arkadaşlar. Şimdi tekrar apt get yazıyoruz arkadaşlar. Update yazıyoruz. Neyse arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Ben size şimdi mesela en çok merak edilen özelliğini göstereceğim. Ya da bir dahaki derste gösterelim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ee, bu şekilde kurulum. Bu şekilde daha kolay yaparsınız. He, e, Anonymous, e, Anonymous işletim sistemi bu kadar. E, Anonymous merak edilen işletim sistemi gayet de güzel bir işletim sistemi. Mesela örnek bu uygulama çalıştıralım.
Ne olsun? H O I C. H O I C'yi herkes biliyor sanırsam. Arkadaşlar, bu H O I C nedir? DDoS işe yarar. Daha gelişmiş sistemler de vardır. Onların da videolarını çekeceğim. Takipte kalın. Açılmasını bekleyelim. Açılsın bir H O I C. H O I C açılacak mı bakacağız. H O I C'in açılmasını bekledik, açıldı. Arkadaşlar, şimdi H O I C'te U R L kısmına internet sitesinin adı ve burada power diyor, gücü, mid, e, low, medium, high. Biz burada high'ı seçeceğiz mesela. Buradan bunu seçmenize gerek yok. Siteyi yazıp Add'e tıklayacaksınız. Buradan da fire, e, e, threat yani saldırı gücünü ayarlayacaksınız. Genellikle dört, interneti iyi olanlar beş, altı, ona kadar ya da yirmi ikiye kadar ne kadar isterlerse arttırabilirler. Buradan Fire the Laser'a tıkladıktan sonra başlar. Ama benim tavsiyem size dörtte seçip ayarlamanızdır. Ee, ilk ders bu kadar. Sonra canlı olarak yapacağız. Takipte kalmayı unutmayın. Sevgilerle.